Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aklımı bulandırmayın ya. altı Kasım
iki bin yirmi üç.
yirmi dört
yirmi beş, yirmi beş.
Aklımı bulandırmayın. Japonya'dan misafir gelmiş. Ya.
Welcome.
Hoş geldin. Çiçek. Atlıyoruz, atlıyoruz. Hadi.
Hadi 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 boş ver. Serenomi'yi boş ver. Hayırlı işler. Hadi hop. Hoppa.
Haydi haydi haydi.
Cuma uç bakalım uç.
Ya bekletmeyin arkadaşlar. Seri seri hadi. Seri seri.
Hadi beyler, hadi beyler.
Kurbağa gibi atla.
Osman'a yer açın. Osman. Allah. Eyvah eyvah. Bakalım bunlara. Bunlar donuyor donuyor. Donuyor.
Şu.
Kamerayı da çekelim. Osman hadi atla. Allah Allah. Hoppa.
Deniz taşıyacak şimdi bak.
Oh. Hadi seri olalım. Seri seri seri. Hoppa. Hadi hadi soğuk soğuk. Osman dikkat. Osman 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 yapma Osman ya. Fahri abi nereye?
Allah.
Ulan bu ne be?
Ay be o gitti, göbek gitti. <laughs> Yandı yandı keten gibi. Yeah. Hop. <laughs> Nerede? Tamam inşallah. Hadi bakalım. Ciu.
Oo.
Biraz türkü söylet çocuklara.
Harika su ya, harika.
Çocuklara türkü söylettir.
Tamam hadi bakalım.